Ön uyarı. Lütfen ama lütfen bu videoyu hiçbir çareniz kalmadığı zaman izleyin. Olur mu? İşte o zaman anlamlı olur. Her neyse. Hepinize merhabalar güzel insanlar. Gecenin birinde anlatım yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Çan diyoruz. Çan ne demek? Çıldırmalık anlarda ne yaparsınız? Çıldırmalık anlarda ne yaparsınız? Böyle bir seri yapmaya karar verdim. İlk bölümüyle karşınızdayım. Calculus 1'in final sınavı için son çalışma, son tekrar yapacağız. Umuyorum ki yarım saatte biter. <laughs> Huzurlu bir şekilde yatabilirim. <laughs> Şimdi hemen 10 dakika öncesinde iki tane PDF paylaşmışım üst üste. Bunlardan sonuncusundan başlayacağız. İlk konumuz antitürev, antiderivatives ve indefinite integral. Bunlar aslında birbirine doğrudan ilişkili konular. Belirsiz türevle, aman belirsiz integralle antitürev hemen hemen aynı şey özünde. Yalnızca bazı eşitliklerde değişim gözleniyor. Mesela sinin türevi kosinüstü, değil mi? Kosinüsün integrali sinüs artı c, sinüs x artı c şeklinde çıkıyor. Ondan sonra kosinüsün türevi eksi sin, sinin integrali eksi kosinüs artı c şeklinde çıkıyor. Yani sürekli bir c durumu var. Bu c'leri hiçbir zaman unutmayın. Hayat kurtarır. Burada iş tamamen size bağlı. Nasıl ezberleyeceğiz? Ona dair bir fikir de verelim o zaman. Şunları işaretledikten sonra. Şimdi genelde bize şey de öğrettiler değil mi? Kos paylaşımcıdır, sin bencildir. Şimdi ben her kötülüğün içinden, her bencilliğin içinden bir tane paylaşımı çıkarabilir miyim? Çıkarabilirim. Kötülüğü paylaşır. Peki her iyinin içinden bir kötü çıkarabilir miyim? Çıkarmam için önüne eksi yazmam gerekir. Bütün olay bu. Tan s kare şeklinde bir türevi alınır. Sekant karenin integrali de tan x artı c'dir. Bunu Japon işine benzetmiştik biraz hatırlayacak olursak.
Sekantın türevi sektandır. Sektanın integrali sek artı c'dir. Bakın sektan d dx derivative of secant sektandan gelir. Kosekant x eksi kosekant artı çarpı kot şeklinde çıkar. Kosekant kotanjantın kosekant çarpı kotanjantın integrali de eksi kosekant artı c'dir. Buradaki olayla aynı. Buradaki olayla aynı. Sadece ne oluyor? Kotanjantla çarpılıp önüne eksi alıyor. Kotanjantla çarpılıp önüne eksi alıyor. Yine kotanjantın türevi eksi kosekant karedir. Kosekant karenin integrali de eksi kotanjant artı c'dir. Neyin nesi? Ta kendisi gibi düşüneceğiz yani kısaca. Burayı ezberledikten sonra integralin bazı teknikleri var. Bunlardan bahsedeceğiz. K dx kx artı c şekli çıkar. Herhangi bir sayı. Yeter ki k dx şekli yazılsın. X üzeri bir şeyin dx'i integral şeklinde yazdığımızda x üzeri n artı 1 bölü n artı 1 şeklinde çıkar. İntegral ne yapıyordu hatırlayacak olursak? Toplamamızı sağlıyordu işte buradaki kısmı. Üssünü 1 arttır bölü arttırdığına böl. Türevdeki mantık da tam tersi. Türevde ne yapıyorduk? Bir çıkarıp çarpıyorduk değil mi çıkardığımıza? Burada topladığımıza bölüyoruz. Tam tersi mantık. Şimdi dx bölü x şeklinde bir şey gördüğümüzde ln aklımıza gelecek. Eledim eledim. Aynalı beşikte canım çocuk beledim. Aynen öyle. Şimdi e üzeri x dx ise kendisi gibi çıkar. E çok tatlı bir sayıdır. E'leri severiz. Egeliyiz Egeli. A üzeri x şeklinde yazılan bir değerimizin integrali de a üzeri x bölü n a ln a şeklinde çıkar. Yine burada da dx bölü x'ten aklımızda kalabilir. Mesela bunlar birbirle ilişkili. Eledim eledim ama burada aşağı alıyoruz sadece. Tabanına yazıp. Her neyse onun dışındakiler full aynı. Buraya çok gerek olduğunu düşünmüyorum. Sonra basit örnekler işte. F'in türevi x 4x üzeri 4'müş. Bunu nasıl integral çeviririz? 4 bölü 5 x üzeri 5 artı c gibi gibi gibi. Bir tane de böyle yapalım. 3x artı 2 üzeri 5 eşittir 1 bölü 18 3x artı 2 üzeri 6. Neden böyle? Çünkü içerideki x'in katsayısını da biz bölüm şeklinde yazıyoruz. 1 bölü 3 x artı 2 şeklinde bu aslında. Çarpı 6. Şurası 3x olacak pardon.
Aslında bu. Yani bu şekilde yazıyoruz. Daha düzgün bir şekilde yazmam gerekirse 1 bölü 3 çarpı 6 3x artı 2 üzeri 6. Yani arttırdığımıza bölüyoruz ama katsayısı, x'in katsayısı da bölüme geçiyor. Süreç bu şekilde. Bunların örneklerine pek girişmiyorum. Kosinüsün falan yine aynı şekilde önündeki x'i hesaplayarak girişmemiz gerekiyor. Türevi kosinüs olanın, ona da bakalım ya. Türevi kosinüs olanın integrali nedir? Sinüstür değil mi? Türevi kosinüs olanın. Aynen sinüstür. Sin x artı c. Bu kadar. Yine tanımsız, belirsiz integralle ilgili bir eşitliğimiz var. Neyin türevi oysa onun integrali o. Yani neyin türevi bir şeyse bir şeyin integrali o neyin oluyor yani. <laughs> Çok saçma ifade ama örneği var burada yine. D bölü dx yazıyoruz sadece başına. X kare diyoruz. Türevini alırken. X karenin integrali de 1 bölü x küp artı c oluyor. C'ye dikkat. Yine burada benzer bir örnek var. Buraya çok girişmiyorum. Hemen hemen aynı. Hemen hemen aynı. Hemen hemen aynı. Laptü'ye gireceğiz bundan sonra. Laptü'nün taktiği şu. Bize herhangi bir x cinsinden katsayı verilmiş ya. Tamam mı? Yanında da bir tane fonksiyon vermiş. Lab dediğimiz yer için geçerli bu. Logaritma arktan polinom şeklinde yazılanlar. Önündeki katsayı u diyorum. Yanındaki fonksiyona dv diyorum. Yani d x'in yanında yer alan ifade dv diyorum tamamen. Bu durumda benim integralim u dv şeklinde yazılıyor. Doğru mu? Doğru. Yerine koyun bakın. Katsayısı bu. U. Dx'in yanında yer alan yani şeyi bu. Derivatifi bu. Diferansiyeli. Diferansiyel dediğim şey değil, şey aslında yani. Konuma göre şekil alan. Bir nevi. UdV eşittir ne oluyor hemen söyleyelim. UV eksi VDU oluyor. VDU'nun integrali. Bunu şöyle de kodluyorlar. Uçan vapuru eksi vudu. Vudu bebekleri var ya, vudu bebeklerinden aklınıza gelsin. Şöyle bir tane bebek çizelim. İşte burasında iğneler falan var. Uçan vapuru eksi integral vudu. Olay bu.
Devam ediyoruz. Burada yine bazı eşitliklerimiz var. Bunlar kesirli integrallerde kullanılan eşitlikler. Mesela iki tane çarpanı ayırabildiğim bir integral var. Paydasını. O zaman ne yapacağım? Bunların toplamı şeklinde iki tane ne belirleyeceğim? İntegralini aldım. Bileşen belirleyeceğim. A bölü x eksi a artı b bölü x eksi b. Eğer böyle bir fonksiyon verdiyse, böyle bir denklem verdiyse, kesirli denklem. Yine aynı şekilde burada yapacağım işlem aynı. Eğer kareli bir şey verdiyse x eksi a artı b bölü x eksi a'nın karesi şeklinde yazarsam daha kolay bulurum. Buradakinin tekrarı gibi aslına bakarsanız. Yine 3 çarpanı bulunan, paydasında 3 çarpanı bulunan, aşağı kısmında 3 çarpanı bulunan bir kesir verdiyse bunu da a bölü x eksi a, b bölü x eksi b, c bölü x eksi c şeklinde yazıp bulabilirim. Yine karesi şeklinde verdiğinde durum bu. Yine çarpanlara ayrılmayacak düzeyde bir polinom verdi mi durum bu. Çok basit bir örnek. 3x eksi 4 bölü x eksi 3 çarpı x artı 2. Bunun da başında x eksi 3 x artı 2 var. Eşittir diyorum. A bölü x eksi 3 artı b bölü x artı 2 cinsinden yazdım. Sonra bunların her birini ne yaptım? Çarptım. X eksi 3 çarpı x artı 2. Bu durumda şuraları genişlettiğim zaman elde edeceğim değer ax artı 2 artı bx artı 3 ve paydanın kendisine eşitleyeceğim. Bu paydada kalan değerlerin A ve B şeklinde genişletilmiş, A ve B şeklinde çarpanlar ayrılmış ve toplanmış hallerinde. Ondan sonra yarım açı formüllerine gelmek istiyorum. Bu yine biraz ezber maalesef. 2 sin kos oluyor. 2 alfa. Bunu nereden çıkarırsınız? Başındaki 2'yi atarsınız. Yanında da türevini çarparsınız gibi bir şey yani. Çok amiyane tabiriyle değil mi? Öyle oluyor. Sinin türevi kosinüs müydü? Sinin türevi kosinüs. Aynen. 2'yi başa alt, türevini yaz gibi düşünebilirsiniz. Kosinüs 2 A'da da aynı şey. Hemen hemen. Yalnızca kareli şeklinde alıyoruz burada. Bu da şeyden geliyor işte. Var diyebilirim. Can can Sibel Sibel. Sibel can Sibel can S çarpı C eksi. Yok. C eksi C. C eksi S eksi C çarpı S artı C vardı. İşte burada da. Neyse, onunla çok vakit kaybetmek istemiyorum. İki kare farkı şeklinde ezberleyebilirsiniz kosinüs 2 alfanın yarım açı formülünü. Kosinüs 2 alfa aynı zamanda 2 kos kare a eksi 1'e eşit. Kosinüs 2 alfa gene 1 eksi 2 sin kare a'ya eşit. Bu da şeyden geliyor. S kare artı c kare eşittir 1, sin kare artı kos kare eşittir 1. Buradan karekök içine alırsınız falan filan. Çok gelmiyorum oralara.
Tan 2 alfa da 2 tan alfa bölü 1 eksi tan kare alfaya eşit. Yine buradan şey yaparsak. Şöyle bir bölüm yaparsak. Tan sincaplar coşar diyorduk ya, tan eşittir sin bölü kos. Buradaki eşit de oradan geliyor. Hızlı olmaya çalışıyorum. Şimdi eğer bize böyle bir integral verirse ne yapacağız? Tan x sekant kare x dx şeklinde yazacağız ilk başta. Şey yapıyorduk yani. U v x U'du yapıyorduk ya, V D O. İşte oradaki mantıkla ikiye ayırıyoruz. Önce buradakini çarpıyoruz. Yani buna sonra geleceğiz ya. Bunu çok karıştırmayalım şimdi. Kendi içinde dağıtıyoruz yani. İntegrali dağıtabiliyoruz ya. Şey toplam yani çıkarma şeklinde. Yani böyle de bir özellik var yani. Toplam biçiminde iki farklı ifadenin toplamı veya çıkarımı şeklinde yazılabilen integraller dağılabilir. Ama çarpım şeklinde yazılanlar dağılamaz veya bölüm şeklinde yazılanlar dağılamaz. Tan x sekant kare x'e çarpıldığında böyle bir değer elde ediyoruz. Tan x'i 1 eksi 1'e çarptığımızda eksi tan x dx şeklinde iki ayrı şekilde yazabiliyoruz. Bunları tek tek değerlendirdiğimizde u'ya sekant x dersek, neden sekant x diyoruz? Çünkü bunun türevi alınabilir. Bu durumda u'nun derivativi şeyi işte diferansiyeli sekant x tan x dx olur. Yine türevini alma mantığında. Sonra u du şeklinde yazdığımda u kare bölü 2 artı c gelir. Sekant kare. Bakın sekant kare. 2 sekant kare gibi düşünürüz burayı. 2 sekant kare gibi düşünüp bölü 2 yapıyoruz. Gibi gibi gibi. Ve bu durumda da 1 bölü 2 sekant kare x artı c gelir. Bunu nereden çıkarabiliriz başka? Direkt <clears throat> buraya girmeyeceğim, neyse. Tan x dx'i de şu şekilde çıkarabiliriz. Sin bölü cos. U'ya kosinüs dersek du da eksi sin olur. Bu bunun türevi mantığında. Du yazdığımız değer aslında onun türevi. Türevlerin çarpımı şeklinde birbirinin cinsinden yazdığımızda bize sonucu verecek. U kare bölü 2 artı c de şeyden geliyor işte. U'du yazdık ya. Direkt U cinsinden türevini aldığımızda ne oluyor? 1 arttırdık üssü. U üzeri 2 bölü arttırdığımızda böldük. U üzeri 2 bölü 2 artı c. Yani buradaki mantık da aynı. Bu yüzden eksi du bölü u eşittir ln mutlak içinde u geldi. Hatırlayacak olursak d bölü u şeklinde yazdığımız yerler eledim eledim oluyordu. Aynalı beşikte canım çocuk beledim. Hadi bakalım. Yapacak bir şey yok. Böyle ezberledim ben. <laughs> İntegral tan x dx eşittir eksi ln mutlak içinde cos x artı c gelmiş oldu. Yine aynı şey. Sadece Burada mutlaklar var. Mutlaklara dikkat etmek lazım. Tan u'du ln sec u artı c olur. O da işte şeyden geliyor. Kendi türevinden geliyor. Kotanjant gene aynı şekilde sin, sinüs şeklinde ayrılır. Sin bölü kos'tan gelir. Ondan sonra bu da kos bölü sin'den gelir. Gibi gibi gibi. Neye bağlı olarak aldığımız önemli tabii. Buna kosinüsü u dersem farklı, sinüsü u dersem farklı değer elde ederim. Her neyse, birazcık ezber işi, gene biraz göz atarsınız. Inverse trigonometric derivatives, açıyı bulmaya çalışıyoruz. Daha doğrusu açıdan bir değer elde etmeye çalışıyoruz. İlk başta açıdan yola çıkarak elde etmeye çalışıyoruz. Normal şartlar altında açıdan değer elde etmeyiz. Kolay kolay. İşte burada yapıyoruz o işlemi. Gene sin dediğimizde kök içerisinde 1 eksi x. Ya burada gelmek istiyorum. 3 tane şeyimiz var. Kosinüs, kotanjant, kosekant zaten birbirinden gelir. Sinüs, tanjant, sekant. Sekant neydi? 1 bölü sin değil mi? Sek sin, kosek diye ezberledik hatta, değil mi? Sek kos pardon. 1 bölü kosinüs. Kosek sin aynen. Aynen doğru gidiyoruz. Buradaki eşitlikleri varsayarsak eğer yerine koyduğumuzda a kare cinsinden yazıp bu şekilde çarpanlarını ayırabiliriz. Buradan da a kare kos kare t gelir. Buradan sekantı gelir. Buradan da tanjantı gelir. Türevini alma mantığıyla yine hareket ediyoruz. Arcsin 1 bölü kök içerisinde 1 eksi x kare. Arktan 1 bölü 1 artı x kare. Arc sekant 1 bölü mutlak içerisinde x kök içerisinde x kare eksi 1. Hepsi bunlar birbirlerinin integralden gelir. İntegral kuralları: başı sonu değişirse eksi gelir. İki tane aynı şey varsa altta üstte sıfır eşittir. Bir tane katsayı integral içinde varsa o katsayı dışarı çıkabilir. Sabit bir katsayı. Ondan sonra eğer içerisinde yer alan bir eksi ifade varsa b bölü a'da, yani işte a'dan b'ye giden integralde bunu mutlağını alıp fx diyebiliriz. Yok, mutlağını diyorum. Bunun işaretini dışarı atabiliriz. Aynen. İşareti dışarı gelir. Yani katsayı mantığıyla aynı. Bunlar aynı mantıkta. Sum and difference. Az önce bahsettiğimiz kural. Eğer iki tane fonksiyonun toplamı şeklinde yazılabilen bir integral varsa bunları ayırıp iki farklı integral şeklinde yazabilir. Ve bunları birbirine ekleyebiliriz. Büyük olanın büyük olandan küçüğünün, küçük olandan büyüğünün sözü geçer gibi.
Sonuçta işte fb eksi fa fc eksi fb bir değerini elde edeceğiz. Buradan b'ler gidecek. Bize de fc eksi fa değeri kalacak. Yani buradaki değer. İspatı da bu kısaca. Buradan işte şeye geliyoruz. <clears throat> Kalkülüsün temel teoremi. Çok basit. Dışında dx varsa, x a'dan x'e giden bir değer varsa, yani integralin türevi mantığında x'ler birbirini götür, olduğu gibi fonksiyon için yazarsın. Eğer a'dan b'ye giden yine bir fonksiyon şeklinde şey varsa, bir integral alınıyorsa bu sefer b'yi yerine koyup a'dan çıkarırsın. Çünkü b büyük olan. B büyüktür a buradaki kural. Yani eğer küçük olursa bunun eksi işaretini almamız lazım. Alan araya hesaplarında bu durum bu. Buradan işte fonksiyonun kendisi büyük f x küçük fx'in integraline eşit olur. Buradan işte gene ortalama değer teoremine geliyoruz. Nedir? A ve B içerisinde tanım aralığında tanımlı herhangi bir c değeri var mı yok mu bunun testi. C değeri varsa bunu bu şekilde ifade ediyoruz türev mantığıyla. B fonksiyonu eksi A fonksiyonu bölü B eksi A. Buradan gene f x olduğunu söylemem lazım. Kendi başına. 1 bölü B eksi A şeklinde de bir tane şey yapıyoruz. <clears throat> Test aygıtı burası. Onun dışında aynı konu. Fx A'dan B'ye. Ortalama değer teoremine bir başka örnek. C değerini fonksiyon içine yazdığımızda dışına B eksi A şeklinde bir parantez gelir. Olay tamamen bu. Ve eğrinin alanı, eğrinin taradığı alan o eğrinin bulunduğu bölgedeki dikdörtgenin alanına eşittir. Leibniz kuralı kolay. Bir tane, yani birbirinden bağımsız 3 tane fonksiyonum var. Bakın F, G, H. Tamam mı? Şimdi büyük olandan küçük olanı çıkarıyorduk ya. Büyük olanın türevi çarpı içerideki değerle çarpımı, içerideki değerin içine konulmuş hali ya da fx yerine fgx yazmak. X eşittir gx şeklinde. Başka ifade. Eksi h'ın türevi, küçük olanın türevi çarpı f'in içinde hx yazdığımız değer bizim f türevi x'e eşit oluyor. Leibniz kuralı gene. İntegralin türevi mantığı.
İntegral uygulamaları. <clears throat> Uygulamalardan ilki iki eğri arasındaki alanı bulma. Nasıl yapıyoruz? 0 0 orijinim var, 1'e 1 noktam var diyelim, sallıyorum. Bir tane de parabolüm var, aşağı yöne bakıyor. Y eşittir 2x eksi x kare. Eksi x kare bakın. X kareli ifadenin başında eksi varsa böyle eğiliyor genelde. Artı x varsa Allah'a şükrediyor. Kaldırıyor yukarı ellerini, dua ediyor. Tamam mı? Ondan sonra ben bunun hangisinin içeride, hangisinin dışarıda, hangisinin büyük, hangisinin küçük olduğunu nasıl anlayacağım? Yine integral 1'e 0 içerisinde 2x eksi x kare dx yazıyorum. Ve bundan x kare dx çıkarıyorum. Neden çıkarıyorum işte bunu nasıl anlayacağım? Şimdi eğrimiz temelinde şuradan aldığımız zaman referans noktası aşağıya doğru indirdiğimizde denk gelen eğri burası tavan eğrisi oluyor. Tamam mı? Ondan sonra bizim yukarıya doğru referans aldığımız nokta var ya, noktayı referans aldığımız eğride şu parabolde büyük olan eşit oluyor. Tavan eğrisi de diyebiliriz. Bakın burası tavan. Bakın burası tavan. Burası big one. Burası small one. Tamam mı? Buna göre hesaplarımızı yapıyoruz. Ve dolayısıyla böyle bir değer elde ediyoruz. Gerisi zaten integral. 2x eksi x kare eşittir x kare. Karşıya atıyoruz bunu. Ondan sonra 2x eşittir 2x kare kalıyor. X eşittir x kare. X eşittir 0,1. Bu kadar. Bir dilimin alanı neydi? Pi r kare h değil mi? Burada h yüksekliği var. Burada bir tane daire var. Bunun alanı pi r kare. Hacmini hesaplamak için h'a çarpmam lazım. Veya AH. Hiçbir fark yok. Yaptığım şey gene A'dan A aşağıda küçük bir değer burası. Eksi de çıkabilir. Burası küçüktür. B olmak zorunda. Artı bir değer olabilir gene. Ama B her zaman A'dan büyük olmak zorunda. AX dx şeklinde hesaplamak. Bir örnek. Bakın içerideki x. İçerideki x. Tamam mı? Ondan sonra dışarıdaki de kök x. Bunları birbirine eşitliyoruz. Bunları birbirine eşitliyoruz. Ki değeri bulalım. Karşı attığım zaman otomatik olarak zaten eksi 1'e 0, 1'den 0'a pi çarpı x dx gelecek. X'in integrali gelecek. Çünkü bakın içeride kalan yer burası. Burası içeride kalan yer. Burası dışarıya doğru açılıyor. Burası dışarıya doğru, burası içeriye doğru.
3 boyutlu düşünürsek sonucunda her şeyi yerine koyduğumuzda bakın üstü bir arttırdık. Arttırdığımızda böldük. Bir de 0 yine buradaki olay geçerli. <clears throat> Pi bölü 2 değerini elde ediyoruz. Eşitliği outer eksi inner şeklinde yazıyoruz. Az önce gösterdiğimiz iki örnekte olduğu gibi burada ve burada. Daha doğrusu şurada. <clears throat> Yerine yazdığımızda ve koyduğumuzda A'dan B'ye fx bakın dışarıdan geliyor. Gx içeriye geçiyor. Böyle bir değer elde ediyoruz. Fx'in karesi eksi gx'in karesi. Eğer döner cisim varsa elimizde bir tane şey olsun, tekerlek olsun. Tekerin iç yarıçapı, dış yarıçapı var değil mi? İç yarıçapına hitap eden eğrimiz. Üzerinden geçen yani veya teğet geçen dışarıya doğru yönelen eğrimizde onun içerisinde kalan alanı vermek için yukarıya yazdığımız değer. Bir örneğimiz nedir? Pi 1'den 0'a kök x, 0'dan 1'e kök x karenin eksi x kare üzeri 2'nin dx şeklinde yazımı. Neden? Buradaki pi'yi unutmuyoruz bu arada. Pi zaten her zaman pi r kareden gelir bu. Eğer şeyden bahsediyorsak alandan yani hacimde de h koyuyoruz. H'ın yerine ne koyduğumuzda bu zaten. Her neyse. Sonucunda değerlerini koyduğumuzda yaklaşık olarak 3 bölü 10 değeri gibi bir şey diyoruz. Bakın bu dış, bu outer. Bakın bu iç, inner. Bunun içinde herhangi bir şey olduğu zaman şöyle bir döner cisim farz ettiğimiz zaman dışarıya açılan outer kısmı. Cavalieris prensibi var. Chevalier de diyorlar bu adama. Garip bir şekilde. Taban alanı aynı, yüksekliği aynı olan herhangi bir cismin, herhangi bir cisim grubunun hacimleri aynıdır. Bakın hepsi aynı hacimde. Yani şu ikisi aynı hacimde daha doğrusu. A, B, C, D diyecek olursak B ile D aynı hacimde, A ile C aynı hacimde. Ark uzunluğu, yay uzunluğu sanırım yok. Ama yine hepsinin türevinin <laughs> karesi şeklinde yazılıyor içeride. Geçiyorum. Yani periyodik denklemlerde var. Parametrik formu neydi? Xt e üzeri xt'nin kosinüsü çarpımı, yt e üzeri t'nin sinüsü t'de çarpımı. Karekök içinde alıyorum. X'in t'ye, y'nin t'ye göre kareleri, türevlerin kareleri karekök içerisinde dt. Yani dt'ye göre aldığım için. Dx'e göre alsaydım dx, d'ye göre alsaydım d'ye. Yüzey alanı da 2 pi r şeklinde. R'si burası arkadaşlar.
R'sini de A'dan B'ye yine küçük olandan büyük olan aşağı yukarıya doğru. Aşağıdan yukarıya doğru. Kök içerisinde 1 artı f'in türevi x'in karesini dx şeklinde yazıyoruz. Tüm olay bu. Burada f türevi x dg bölü dx, çünkü baz aldığımız yer önemli. Baz aldığımız yer. Bakın x'e göre türev alıyorsak y bölü x yapıyoruz. Y'ye göre türev alıyorsak x bölü y alıyoruz. Mesela burası ben y eksenini referans aldığım zaman x eksenine göre döndürmüyor muyum? Burası x ekseni, pardon. X eksenine göre referans aldığım zaman y eksenine göre döndürmüyorum. İşte bu yüzden yukarıya y yazıyorum. X eksenine göre referans aldığım zaman, y eksenine göre referans aldığım zaman şöyle döndürmem gerekmez miydi? Gerekirdi. Bu yüzden x'i yukarıya yazıyorum. Değişen ne? X. Sabit kalan ne? Y. Burada neye göre döndürdüğümüzü paydaya yazıyoruz kısaca. Bir tane örnek var. Gene 5'ten 3'e. Bakın gördüğünüz gibi içeriden geçiyor iç tabanından dış tabanına ulaştığı yerde tavanına daha doğrusu 5. 3'ten 5'e 2 pi kök içerisinde 5 eksi x kök içerisinde işte çarpımı 1 artı 1 bölü 4 5 4 çarpı 5 eksi x. Sonuçta böyle bir değer elde ediyoruz. Devamı yok zaten. Belirsiz olduğu için. Son olarak gerçi bundan bahsettik. Yüzey alanı. Burada şeyi bulduk. Yüzey alanını bulduk. Doğru. 2 pi r dediği için yüzey alanını bulduk. Direkt hacmini zaten buradan bulduk. Değil mi? Bu olay tamamen hacim. Pi r kareden geliyor. Bakın pi ile yapıyoruz işlemi. Önemli. Pi ile. Pi dış kare eksi iç kare. Pi dış iç. Burada 2 pi dış iç. Ya da nereye göre döndürdüysek, nereye göre türev almamız gerekiyorsa onu payda yazıyoruz. Tüm olay bu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sorunuz olursa her zaman buradayız.